Line T V ekranlarından merhabalar sevgili izleyiciler. Yerelde bugünle yeniden sizlerin karşısındayız. Yenişehir Belediye Başkanı Davut Aydın'la birlikteyiz. Kendisinin önemli ve güzel projeleri var. Her yayınımızda dile getiriyoruz. Yenişehir'in vizyonunu değiştirecek güzel projeler. Hepsi ayrı ayrı. Detayları kendisinden öğreneceğiz. Başkanım, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Evet, siz de hoş geldiniz. İyi yayınlar diliyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ramazan münasebetiyle biraz daha şey olarak, yoğunluk olarak sakinledik ama işlerimizde devam ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yapmakta olduğumuz bir kent meydan projemiz var. Millet Bahçesi Osman Gazi Meydanımız. Orada müteahhit firma çalışmaya başladı Ramazan öncesi ve şu anda çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. İnşallah otuz bir Aralık'ta kent meydanını bitirmiş olacağız. Müteahhitin bir yıl süresi ama Şubat Mart ayında bitmesi gerekiyordu. otuz bir Aralık'ta bitireceğim, bitirme sözünü verdim. Güzel bir meydan kazandıracağız ilçemize. Burada şunu söyleyeyim, bazı eleştiriler de alıyoruz. Altı otopark olmuyor. İşte kimisi diyor ki A V M olsun, iş yeri olsun, belediye satsın, kiraya versin. Arkadaşlar şunu söyleyeyim, yani burada e, yıllar sonra nefes alınacak yerler bulunamayacak.
Hı hı.
İlçeler, kentler, şehirler meydanlarıyla güzel olur. Vatandaş Yenişehir'e geldiğinde heykelde bizim Bilecik, Bursa, İnegöl, İznik tam kavşakta güzel bir görüntüyle karşılanması. Bina her yere yaparız. İmarla ilgili açık bir sürü yer var. Ha, imarla ilgili bir uygulama da yapmıyoruz şu anda. İmara açtığımız yeni yer de yok. Eski yerlerle ilgili. İnşallah yakında müteahhitler de bu eski evlerle ilgili anlaşırlar. Kentsel dönüşüm dolayısıyla şehrimiz adı yeni ama şehrimizin eski ve eski binalar da inşallah yenileşir. O yüzden e, meydan projesi e, sadece üçte sekiz bin iki yüz metrekare yeşil alan, yürüyüş yolları, iki yüz elli metrekare havuzumuz, e, amfiteyatro, çocuk oyun parkından ibarettir. Bir tane çay ocağı koyacağız e, lazım olursa böyle, ama oturup e, normal bizim parklarımız gibi vatandaş oturup orada e, park şeklinde değil. Ha, gelip çimlerin, tabii tabii, gelip çimlerin üzerine atar halısını, kilimini oturur.
Yani aslında yürüyüş alanı e, olacak çoğunlukla diyebilir miyiz?
Kültür sitesinin önünde.
Hı hı.
Meydanla birlikte kültür sitesinde de inşallah bir kütüphane köşesi yapacağız. Orada da bir düzenleme yapacağız. İnşallah güzel bir şey olacak. Çıktığı zaman herkes yakışacak. İlçemize yakışacak bir projemiz bu. Bununla beraber Yarhisar projesi Büyükşehir'le birlikte ortaklaşa devam ediyor. E, B E P K'ya müracaatımızı yaptık Büyükşehir'le birlikte. E, Bursa Eskişehir Bilecik Kalkınma Ajansı'na. Oradan bir Hibe talebimiz oldu. İnşallah orası da devam edecek. Oradaki okulu yıktık. Biz belirli bir çalışma yapmıştık orada zaten. Yürüyüş yoluyla ve çocuk parkı ile ilgili. Ama e, yıkım olduğu için biraz e, orada fazla çalışma yapmamız lazım. Hamamla birlikte orasını e, güzelleştireceğiz. Orada biliyorsunuz Yarhisar bizim en tarihi e, kırsal mahallemiz.
Evet, evet.
Orada orada evet.
Başkanım, e, tarihe önem veriyorsunuz. Yarhisar'dan da başladınız. E, diğer tarihi alanda yapılan çalışmalar nelerdir? Kısaca buna da değinelim.
Bildiğiniz gibi daha önce Kurşunlu yani külliye, Sinan Paşa Külliyesi'ni biz göreve geldiğimizde hiç kimse böyle kullanılacağını tahmin etmiyordu ama şu anda e, Sinan Paşa Külliyesi'ne en az giden benim herhalde.
Hı hı.
Ve e, haftada iki defa falan uğruyoruz oradaki arkadaşların yanına zaman buldukça. E, yayınlarımızı orada yapıyoruz. E, şu anda orayı aylık dört yüz tane bayan girip çıkıyor. Orada mikro kredi de var. E, bayanlar e, kendi el beceriyle ilgili. E, bizim el emeği göz nurumuz orada, bayanlarımız orada. İşte iftar yemeklerini veriyoruz, programları yapıyoruz. Öğrenciler geliyor. Robotik kodlama, Merkür Atölyesi burada çalışıyor.
Hı hı.
Orası şu anda Yenişehir'in en işlek yeri Sinan Paşa Külliyesi. Gençler, çocuklar ve bayanlar açısından. İnşallah oradaki bayanlar o ürettiklerini e, pazarlamak için de ilçelerde de pazarlara gidiyorlar. Burada da biz e, yardımcı oluyoruz hem araç konusunda hem yer konusunda.
İstihdam sağlamış oluyorsunuz aynı zamanda. E, ben hemen farklı bir konuya da değinmek istiyorum. Ramazan mübarek aydayız. Sizler de e, Gıda Bankası olsun, çok güzel projeleriniz var. İhtiyaç sahibi aileleri bulup e, yardımlarda bulunuyorsunuz. Biraz buna değinebilir miyiz?
Şimdi tabii şunu söyledim, istihdam sağladınız dedi ama istihdam bizim Sinan Paşa Külliyesi'nde sağladık ama bir fiil otuz bir Mart iki bin on dokuz tarihinden beri bize müracaat eden otuz bir on iki iki bin yirmi bir tarihi itibariyle iki bin üç yüz otuz beş kişiyi bizzat e, isim olarak e, işe yerleştirmiştik ve komşu ilçeye şu anda yirmi bir yirmi iki tane servis gidiyor.
Evet.
İki tane fabrika ilçemize geldi.
Evet.
Bu fabrikalarımızın bir tanesinde e, yetmiş seksen kişi civarında çalışıyor. Bir tanesinde e, iki yüz yirmi kişi sadece Yenişehir'de var. Bu fabrikanın içindeki diğer ilçedeki İnegöl ilçesinde fabrikada da toplamda beş yüz otuz kişi civarında işçi çalışıyor. Bu işçiler bizden Yenişehir'den geliyor.
Hı hı.
Ama inşallah şu anda organize sanayi bölgesiyle ilgili de çeşitli çalışmalarımızı yaptık. Onunla ilgili de yatırımcılar müracaat ediyor. Bayramdan sonra orayla özellikle ilgilenip ve inşallah oraya bir iki fabrika daha geldiğinde Yenişehir'de işsizliği önlemiş olacağız. E, tabii ki Ramazan ayı bizim e, her zaman biz e, Milliyetçi Hareket Partisi olarak, Cumhur İttifakı olarak insanlara dokunmak En başta görevimiz. Yani yolu herkes yapar, parkı herkes yapar. Her belediye başkanı çöpü almak zorundadır, temizliği yapmak zorundadır.
Tabii.
Ama insanlara dokunmak farklı bir şeydir. Biz de elimizden geldiği kadar Ramazan'da insanlara dokunmaya çalışıyoruz. E vatandaşlarımız burada ihtiyaç sahiplerimiz sadece Ramazan için değil, Ramazan haricinde de şu anda yüz yetmiş altı, yüz yetmişti, bazen yüz otuza düşüyor, bazen yüz seksene çıkıyor kış aylarında. Üç öğün yemek zaten veriyoruz. Yani ama bunları biz sosyal medyada paylaşmıyoruz.
Hı hı.
Bunu söylüyoruz. Neden? E, rencide etmemek için sabah dolu sefertasını götürüyoruz. Boşu alıyoruz. Sadece pazar günü hariç. Diğer altı gün bunu Gıda Bankası e, nezdinde yapıyoruz.
Hı hı.
Tabii ki Ramazan'da farklı şeyler çıkıyor. Ramazan hayır ayıdır, fitre ayıdır, zekat verme ayıdır. Bununla ilgili de bize gelen müracaatları değerlendiriyoruz ve vatandaşlarımıza yardım olmaya çalışıyoruz. Yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Aynı zamanda sevgi mağazası da var. Buradan, buradan da ihtiyaç sahipleri faydalanıyor.
Sevgi mağazasından tabii, sevgi mağazasından yaklaşık iki bin kişinin üzerinde bugüne kadar giydirdik. Ama bunlar da sosyal medyada olmuyor. Mesela biz Ramazan ayı başladı. Şu anda üniversite öğrencilerine her akşam iftar veriyoruz.
Hı hı.
üç yüz elli kişiye başladık. Şu anda dört yüz dört yüz elli kişi civarında iftarlarını veriyoruz, Allah kabul etsin. Onlar sonuçta bu kentin misafiri öğrenciler.
Hı hı.
Sonuçta ailelerinden gelmiş oldukları harçlıklarla burada günlerini geçiriyorlar.
Hı hı.
Onlara yardımcı olmamız lazım. Bununla birlikte ilçemizde Roman vatandaşlarla birlikte bir ilçe kaymakamımızla birlikte bir yemek düzenledik. Orada onlara yemek verdik.
Hı hı.
Şehit ve gazi yakınlarına veriyoruz. Üniversite öğrencilerine kız öğrenci yurdumuz var. Hatta geçen akşam e, sahurda orada e, eşimle birlikte, Kaymakam Bey de eşiyle birlikte geldi. E, sahur e, yaptık kızlarımızla.
Hı hı.
Onlar da bundan memnun oldular. Onlara da sahurda katkıda bulunuyoruz. Bu arada halkımıza da e, belediye meydanında e, güzel bir yemek organizasyonu yaptık. Ben e, elimizden geldiği kadar insanlara dokunmaya çalışıyoruz.
Başkanım, son olarak çok güzel, e, şeylere değindiniz. Gerçekten ince fikirler, ince detaylar bunlar. E, son olarak hızlı trene değinmek istiyorum bir de. E, hızlı tren ne durumda?
Tabii bu e, tamamen hükümetimizin e, nezdinde yapılan e, bir şey. Ben e, buradaki başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere Genel Başkanımıza, Ulaştırma Bakanımıza, bütün yetkililere teşekkür ediyorum. Hızlı tren şu anda iyi bir şekilde çalışmasına devam ediyor. Yani iki tane müteahhit var e, bu şeyde çalışmaya. Bizim özellikle ilçemizde Kalyon İnşaat şu anda çalışıyor.
Hı hı.
Ve çalışmalar hızlı bir şekilde devam ediyor. Şantiyede şu anda altı yedi yüz civarında işçisi var. Ve dışarıdan getirdiği işçiler de var ama Yenişehir'den orada çalışan istihdam sağladığımız bir sürü arkadaşımız var.
Evet, evet.
İnşallah e, hızlı tren, Bilecik Yenişehir yolunun bağlanması, havaalanı üç ile şu anda uçuş yapıyor ama inşallah bu il sayıları artar.
E, hükümetimizden de bu yönde ben yetkililere teşekkür ediyorum çalışmalarından dolayı.
Ben de sizlere vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Hayırlı iftarlar.
Evet sevgili izleyiciler, Yenişehir Belediye Başkanı Davut Aydın'la beraberdik. Kendisinin yapmış olduğu çalışmaları buradan sizlere aktarmaya çalıştık. Ramazan ayında özellikle hayır ve bereket e, ayı diye kendisi ifade etti. E, gerçekten güzel çalışmalar ve güzel projeler var. Daha sonraki yayınlarda yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.